Bir araç çembersel bir parkur üzerinde sabit süratle hareket ediyor. Bu araç bir tam tur dönüp harekete başladığı noktaya ulaşıyor. Bu aracın hareketiyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Çembersel bir parkur. Bunu çizelim. Burada sabit süratle ne yapıyor? Dolanıyor ve başladığı nokta A noktası diyelim, buraya ulaşıyor. bir. Aldığı yol ile yer değiştirmesi aynı büyüklüktedir. Yanlış. Çünkü yer değiştirme sıfır. Aynı noktaya geliyorsa yer değiştirmesi sıfırdır. Ama yol nedir? iki pi r kadardır. Bakın yol ve yer değiştirme eşit değildir. Hareket ederken herhangi bir andaki hızının büyüklüğü ortalama süratine eşittir. Ortalama sürati bunun v kadardır. O zaman herhangi bir andaki hızının büyüklüğü v'ye eşittir. Doğrudur. üç. Sabit süratle hareket ettiği için ivmesi sıfırdır. Hayır. Çembersel hareket yapan cisimlerde merkeze doğru bir merkezcil ivme vardır. A M ile gösterilir. Üçüncü öncül yanlıştır. Doğru seçenek yalnız iki, B seçeneğidir.